Herkese merhabalar, ben Astrolog Filiz. iki bin yirmi dört yılından sizlere sesleniyorum. Ezberleri bozduğumuz ve radikal kararlar aldığımız bu seneye hoş geldiniz efendim ve hoş geldin iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dört yılına girerken hayatımızda o kadar çok şey değişecek ki bu sene gerçekleşecek olan tutulmalar, dolunaylar ve yeni aylar adeta bizlerin içinden yeni bir benlik ve yeni bir kimlik çıkartmak isteyecek. Bu sene gerçekleşecek tutulmalara baktığımız zaman ikisi terazide, biri koçta ve bir diğeri de araya da sıkıştırdığımız bir balık tutulması var. Bunların her birini ele aldığımız zaman tutulmaların bizlere motivasyon sağlayacağı gerçek. Ve bu yıl içerisinde aslında en önemli olan konulardan bir tanesi de iki bin yirmi üç yılında yaşamış olduğumuz her olayın dersini alabildik mi? Evet, mucizelerin de beraberinde geldiği bu yıl içerisinde kendimizi daha enerjik, daha yüksek motivasyonlu ve daha mutlu hissedebiliriz. Bazılarımız bu yıl içerisinde pek çok fırsatla karşılaşırken bazılarımız kendi fırsatlarını kendileri yaratabilirler. Evet, geçişleri yaşayacağız. Özellikle iki bin yirmi dört yılında Plüto geçişiyle birlikte evet artık o altın çağ dediğimiz kova çağı başlamış olacak ve sosyal farklılıklar ortadan bir bir kalkmaya başlayacak. Burada aslında sosyal farklılıklar dediğimiz şey şu, genellikle insanlarda sınıfsal ayrımlar yapılabiliyor ve bu sınıfsal ayrımların iki bin yirmi dört yılında artık yavaş yavaş rafa kalktığını görebiliriz ki iki bin kırk üç yılına kadar da Plüto Kova burcunda transit etmeye devam edecek. Biliyorsunuz Plüto Kova transitleri çok uzun transitlerdir ve hayatımızda minik, küçük ve bizim bazen fark edemeyeceğimiz ve sonradan evet bu değişimi nasıl yaşadım dediğimiz noktalara taşıyabiliyor ve geçmişe gittiğimiz zaman aslında biz farkında olmadan pek çok şeyin üstesinden de bu vesileyle gelmiş oluyoruz. bin yedi yüz yetmiş yedi yılında en son olarak Plüto Kova transiti yaşanmıştı ve şimdi tekrar Plüto Kova transiti ile beraber transhümanizm dönemi ve döngüsü başlıyor. Burada toplumsal kargaşanın ya da toplumsal sınıfsal ayrımlarının biraz öne çıktığı bir sene diyebiliriz. Ancak burada tabii e, Regulus'un da Başak Burcu'na geçmesiyle beraber daha çok toplumları, halkı e, ve bireyselliği ilgilendiren konular ön plana çıkacak. Ama iki bin yirmi dördün en güzel olan yanlarından bir tanesi de hepimiz umutla dört elle işimize ve hayatımızdakilere sarılacağız. Bence bu yıl atınızı alın ve dünyaya geçin arkadaşlar. Evet, biraz iki bin yirmi dörtten sizlere bahsedeyim. iki bin yirmi dörtte ilk tutulmamızı yirmi beş Mart e, ve Terazi burcunda gerçekleşecek olan tutulmayla başlatacağız ve hemen arkasından sekiz Nisan'da gerçekleşecek olan bir Koç tutulması var. Ve aynı zamanda o araya sıkıştırmış olduğumuz on sekiz Eylül'deki Balık burcu tutulmasıyla beraber kendi içimizdeki ruhani tarafı e, biraz ön plana çıkartabiliriz. Belki de o dönem Gerçekten yılı bitirmeye yakın ilerlediğimiz süreçlerde e, geriye tekrar bir dönüp bakacağız ve orada e, belki de uzun zamandır göremediklerimizi fark etmemiz ve o uyanışı temelinden aslında yaşamamız da mümkün. Ve hemen arkasından iki Ekim'de gerçekleşecek olan bir diğer tutulmamız yine Terazi burcunda gerçekleşecek. Terazi tutulmalarına baktığımızda hukuk, hukuk, adalet, hak ve insanları ilgilendiren konular ve temalar biraz daha ön plana çıkabiliyor. Burada herkes hakkını savunacak. E, koçun tutulmasıyla birlikte de gideceğiz ve istediğimizi almak isteyeceğiz. Ama tabii bu tutulmaların yaratacağı bazı infialler de söz konusu olabilir ki burada daha dikkatli, temkinli, akılcı yaklaşımlar bizler için oldukça önemli olacak. Bir diğer geçişlerimizden bir tanesi de yirmi beş Mayıs'ta Jüpiter'in Boğa burcundan İkizler burcuna geçişiyle yaşayacağız ve ilk yarı aslında boğalar, akrepler, yengeçler ve balıklar için muhteşem geçecek diyebilirim. Bir diğer yarısından sonra yani Mayıs ayı ile beraber ikizler, yaylar ve başaklar için çok önemli farkındalık dolu bir süreç başlayacak diyebiliriz. Evet, Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber ana konularımız iletişim olacak. İletişim odaklı davrandığımız her konuda aslında büyük farkındalıklar yaşayabiliriz ki eğitim, akademik alanlar, kariyer planlamaları ve aynı zamanda yurt dışı bağlantılı konuların çok da öne çıktığını söyleyebilirim. Medya işiyle uğraşanlar, belki reklam işiyle uğraşanlar, akademisyenler, eğitimciler çok fazla ön planda olacak ve burada aslında belki de denenmemiş olanı denemeye başlayacağız. Haziran ayına baktığımız zaman iki bin yirmi dördün Haziran ve Temmuz ayında bazı belirsizliklerle karşılaşabiliriz ve bu bilinmeyen belki bizleri ürkütebilir. Aslında burada bilinmeyen ve belirsizlikten ziyade yönsüzlük hissini çok fazla düşüneceğimiz ve duyacağımız için her konuda aslında bunu hissedeceğiz. Orada bazı kararsızlıklar yaşayabiliriz. İşte yaz aylarını çok verimli değerlendirmek gerekiyor diyebilirim. Yıl içerisinde yine Merkür retroları devam edecek ve yıl sonuna doğru da bir Mars retrosu yaşayacağız. Mars retrosu ile beraber ülkemiz açısından çok önemli bir sürecin başladığını da ifade etmek mümkün. altı Aralık'ta gerçekleşecek olan Mars Aslan retrosu belki de elinizde mevcut olan her şeyi daha iyi koruma altına almanız gerektiğini vurgulayabilir. Çünkü bir sonraki seneye Mars retrosuyla girmiş olacağız arkadaşlar. Bu yıl tempo çok hızlı. Yargılamadan, e, sorgulamadan anlayışlı bir şekilde ilerleyenler için fırsatlarla dolu bir sene olacak. Fakat orada hala eski yöntemleri deneyenler için belki biraz zorlandıkları süreçlerle karşılaşma ihtimalleri de var olacak. Bu sene her şey çok hızlı gelişecek. Çok hızlı yaşayacaksınız her şeyi. Zamanın işleyişi ve zamanın kalitesi de değişti. Ve Plüton'un Kova burcuna geçişiyle beraber Ocak ayında Bu zaman kavramını biraz daha farklı boyutlarda bakmış ve yaşamış olacağız. Aslında buradaki deneyim ve öğretiler bizi bir sonraki yıllara ve önümüzdeki süreçlere daha hızlı ilerletebilir. Bu yıl eğer eğitim almak istiyorsanız, ticari faaliyetlerinizi daha da güçlendirmek istiyorsanız, yurt dışı bazlı işlerinizi daha da ön plana çıkartmak istiyorsanız lütfen harekete geçin. Çünkü iki bin yirmi dört koşan kazanacağı bir yıl olacak. Ve iki bin yirmi dördün içerisinde de evet kendi fikirlerinizi, kendi geleneksel yapılarınızı bir kenara bırakıp daha kolektif bir yerden ele almak isteyeceksiniz. Bir de tabii tutulmalar bizim için en önemli kadersel süreçlerdir. Şüphesiz ki tutulmalarla birlikte hayatlarımızın en yoğun ve en önemli kararlarını veririz. iki bin yirmi dört yılında bazılarınız evlenecek, bazılarınız kariyerinde bir büyüme yaşayacak. Bazılarınız şehir değiştirecek, bazıları ülke değiştirecek, bazıları da artık durup şapkasını önüne koyarak ben geçtiğimiz yıllarda neler yaptım, neler yapmadımı sorgulayacak. Evet, bu sene aslında çok güçlü tesirler var. Özellikle yirmi beş Mart'ta gerçekleşecek olan terazi tutulması bu anlamda çok kıymetli etkiler barındırabiliyor. Burada tabii ki biraz daha taşları yerine oturtacağız ve ilahi adaletin tecelli ettiğine şahitlik edeceğiz ve ilahi adaletle beraber kafamızdaki o karışıklık e, ve hayatımızdaki o karman çorman yaşamış olduğumuz süreçler bizleri biraz daha toparlayacak diyebilirim. Bazılarınız için çok güzel yüksek çıkışlar yapacağı bir sene olacak ve bu terazi tutulması da bunu tetikleyecek aslında. Ee, uzun zamandır görünmek için çaba sarf edenler varsa mesleki anlamda artık görünebileceğiniz bir dönem başlıyor diyebilirim sizler için. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bazı konular var. Orada çok yüzeysel davranmamak, daha derin, daha bilgili, daha donanımlı ilerleyerek bunun üstesinden gelebilirsiniz. Tabii ki iki bin yirmi dört aslında şöyle bir yıl arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte sahtecilik yapan ya da insanları istismar eden kişilerin biraz zor durumlar yaşadığını görebiliriz ki iki bin yirmi üçte aslında bunlarla ilgili ufak ufak feedbackler almıştık ve e, sosyal medya üzerinden, sosyal mecralar üzerinden bazı gelişmeler yaşanmıştı ve iki bin yirmi dörtte bunun daha üst seviyesini, daha üst boyutunu yaşayacağımızı söyleyebilirim. İçerik üreticileri ya da sosyal medya üzerinden para kazananlar biraz daha bence dikkatli olmalı. E, akademisyenler bilgi, eğitim, donanım E, ve o akıştaki aslında kişinin kendi öğrendiklerini karşı tarafa aktarması iki bin yirmi dört yılında daha ağır basacak. Yani bilgiyi öne çıkartacağız, e, donanımı öne çıkartacağız. E, çok yüzeysel olanın işi olmayacak iki bin yirmi dörtte. Onların biraz daha geri planda kalması da söz konusu olabilir. Bazı kafa karışıklıklarını da aslında geride bırakmak için de çok önemli bir yıl olacağını söyleyebilirim. sekiz Nisan'da gerçekleşecek olan on dokuz derecedeki Koç burcunda yaşanacak bir tutulma var. Bu tutulmayla beraber aslında biraz gerilimli bir sürecin içerisine girebiliriz ki iki bin yirmi dört biliyorsunuz Satürn balık transitinin çok ön plana çıktığı bir zaman dilimi olacak. Ve aynı zamanda Uranüs'ün son derecelerine geliyor olması ve Jüpiter'e çok yakınlaşıyor olması bazı toprak hareketliliklerini de gündeme getirebilir ki iki bin yirmi dört Mart ve Nisan arasında, Nisan'ın tamamını da ele alabiliriz. Çünkü yirmi bir Nisan'da gerçekleşecek olan Jüpiter-Uranüs Boğa burcu kavuşumu bizlere biraz böyle hem finansal anlamda hem de global çapta deprem ya da krizler getirebilir. E, elinizdekileri de iyi değerlendirmeniz gereken bir sene olacak. Yatırım odaklı olmaya çalışın ve yatırımlarınızı doğru yerlerde kullanmaya çalışın. Çünkü yirmi bir Mayıs itibariyle, hatta yirmi bir Mayıs'a yaklaşan süreçlerde e, deprem enerjisi tekrar kendini gösterebilir. Bu sekiz Nisan'daki Koç tutulması bunu tetikleyecek etkide bir tutulma ve dolayısıyla iki bin yirmi üçte Mart ayında yaşamış olduğunuz bazı konuları, Mart-Nisan aylarında yaşamış olduğunuz bazı konuları tekrar önünüze getirebilir. Orada düzenleme yapmanız gereken konuları öncesinde eğer hazırlar ve bunu daha iyi bir formata dönüştürürseniz o süreci biraz daha kolay geçiştirebilirsiniz. Bireysel düzlemde aslında tamamen bencillikten bahsetmeyeceğim ama bireysel hayatlarımızda kendimizi ön plana çıkartmamız gereken bir sene olacak ve bu senenin içerisinde gerçekten eğer kendinizi düşünüyorsanız, kendi çıkarlarınızı ve menfaatlerinizi koruyabiliyorsanız sistem sizin arkanızda duracak ve sizlere yürü ya kulum diyecek. Bu da zaten artık bir şeyleri değiştirmek için e, o hevesli olduğunuz süreçlerle baş başa kalacağınız anlamına da gelebiliyor. Tabii ki burada zorluklar da olacak. Bazı zorluklarla ve mücadele gerektiren konularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama tabii ki ne kadar hevesli olduğunuz ve ne kadar istekli olduğunuz da burada o kadar önemli olacak. Evet, aslında en önemli tutulmalardan bir tanesi yıl içerisinde Balık burcunda gerçekleşecek olan tutulma. on sekiz Eylül'de Balık burcunun yirmi beş derecesinde gerçekleşecek olan bu tutulmaya baktığımızda orada yanılgılarla e, ve özellikle finansal konularla ilgili problem ve krizlerle karşılaşabiliriz. İkili ilişkilerde de yolun sonuna geldiğini düşündüğünü kişiler e, bir şekilde hayatlarını sorgulayacaklar ve bu sorgulamanın arkasından gelecek bazı uyanışlar yaşayacaklar ve tabii ki burada aslında e, Sabit yıldızlara baktığımız zaman bir şeylerin bitişi ve yeni olan bir serüvenin başlangıcı olarak da yorumlamak mümkün. Tabii ki burada dürüst olmayanlar aslında sadece bu e, tutulmada değil. iki bin yirmi dördün tamamında dürüst iş yapmayanlar, dürüst konuşmayanlar, e, bilgi çalanlar, e, içerik kaçıranlar ya da kara para aklama olayları mesela iki bin yirmi üçte çok ön plana çıkmıştı. iki bin yirmi dörtte bunlar daha da artışa geçecek arkadaşlar ve bunlar daha görünür bir hale gelecek. Hiç ummadığınız insanların hayatlarında öyle keskin olaylar yaşanacak ki ve bunlar medyadan tanıdığınız insanlar olacak. Bazıları da gerçekten bilgi birikimini, donanımını ön plana çıkartmaya başladığında ününe ün, şöhretine şöhret katacak. Bunlardan bir tanesi nedensiz olmayasınız. Kendi işinizin e, belki de duayeni olmak için bu yılı beklediniz. Bence içinizdeki cevheri çıkartın ve yolunuza e, hızla devam edin. Biraz altın harflerle yazdırmak gerekiyor her şeyi. E, ne yapıyorsanız onun en iyisini yapmaya çalışarak önünüzdeki o sis perdelerini ya da size engel olan düşünce kalıplarınızı, belki eylemlerinizi ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Biraz tabii ses getirecek bir iki bin yirmi dörtten bahsediyoruz. E, Halkın daha çok öne çıktığı bir sene iki bin yirmi dört. Bu yüzden hepimizi sevindirebilir. Pek çok insan da belki bu fırsatı bekliyor olabilir. Evet, gündem o kadar yoğun ve o kadar hareketli olacak ki yılı göz açıp kapayana kadar bitirebiliriz. Bu nedenle çok yavaşlamak, duraksamak, kararsız kalmak sizi zayıflatabilir. Elinizi de zayıflatabilir. E, yapacağınız belki plan ve projeler varsa ya da hali hazırda plan ve projeleriniz varsa bunlar için yine zaman kaybetmenize sebep olabilir. Bu nedenle biraz e, hızlanma zamanı diyebiliriz iki bin yirmi dört için. iki Ekim'de gerçekleşecek olan on derece terazi burcundaki tutulmamız, evet, bizleri yine kadersel bir sürecin kollarına itmiş olacak. Aslında burada çok karmik olaylar yaşayacağız diyebilirim. Herkesin ektiğini biçeceği süreç iki bin yirmi dördün Ağustos ayından itibaren hayata geçecek. Evet, burada tabii öncesinde de bazı karmik hak edişlerle karşılaşacağız ama burada tabii ilahi adaletin daha güçlü bir formatla karşımıza çıktığını gözlemleyebiliriz. Bunu şöyle yorumlayacaksınız. Belki siz farkında olmadan bir karma yarattınız ya da siz farkında olmadan birini incittiniz. iki bin yirmi dörtte bunu telafi etmek ve toparlamak için lütfen kolları sıvayın. Çünkü iki bin yirmi dört kimsenin gözünün yaşına bakmayacak. Eğer haksızsa, neyse bunun karşılığı, diyeti her neyse bunu ödetecek bir seneden bahsediyorum. Fakat iki bin yirmi dört aynı zamanda e, iyilik için, güzellik için, huzur için, emek için, bilgi için koşanların hayatlarında çok güzel değişimleri de beraberinde getirecek. Ben bu yıl enerjisini seviyorum ve bunu her seferinde de yayınlarımda belirtiyorum sizlere de.
Bu nedenle dağılmadan, çok agresyona kapılmadan, e, kibire, megalomanlığa yol açmadan, bencil tutumlar sergilemeden, etrafımızdaki insanları, toplumsal konuları da dikkate alarak hareket etmemiz gereken bir sene. Çünkü ikili ilişkilerde kartlar yeniden dağıtılıyor. Eğer hayatlarınız bir iskambil kağıdı gibi ise ve orada iskambil kağıtlarından kendinize bir kule inşa ettiyseniz, bunun yıkılması an meselesi olabilir. Her şeyi sağlamlaştırın. Yatırımlarınızı sağlamlaştırın, ikili ilişkilerinizi sağlamlaştırın. İnsan ilişkilerinde yapıcı olmaya çalışın. Toplumsal konularda daha duyarlı olmaya çalışın. Bu açıdan bizim için çok önemli bir süreç diyebilirim ve e, sizi patlama noktasına getirecek ya da bardağınızdaki o son damlayı taşıracak olaylarla karşılaşmamak adına her şeyi şimdiden planlı ve projeli bir şekilde hayata geçirin. Çünkü çok enteresan olaylar yaşayacağız. Belki de yılların karmaları, yılların adaleti herkese teslim edilmiş olacak. Uzun zamandır haksızlığa maruz kalanların belki de bu dönem hayatlarında çok önemli fırsatlar ve mucizeler karşısına çıkacak diyebilirim. Aynı zamanda Jüpiter'in Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasında on ikinci eve geçmesiyle beraber orada da bilinmeyenler karşımıza çıkacak. Yani bizden saklanan her şey bir yıl boyunca karşımıza çıkacak. Aynı zamanda af bekleyenler var. Bunlarla ilgili yeni bir takım kararnameler alınabilir. Af yasası ile ilgili yeni gündemler oluşabilir. E, siyasilerle ilgili, Türkiye siyasetiyle ilgili çok önemli gelişmeler yaşanacak. Olmaz denilenler olacak, gitmez denilenler gidecek, kalır denilenler ülkede belki de kalmayacak. Belki de artık bir şeyleri tamamlama ve noktalama süreçlerinin geldiğine farkına varacak arkadaşlar. Bu yüzden çok enteresan bir seneden bahsediyoruz. Büyük ölçekte e, beklenmedik sürprizlerin karşımıza çıkacağı bir sene. Bu nedenle bence şiddet yanlısı ya da öfke yanlısı olan insanlarla bir arada olmak yerine kendinizi makro düzeyde iyileştirmeye ve toparlamaya çalışın. Çünkü bu sene e, Plüton'un kova geçişiyle beraber hayatlarımızda artık eski yöntemler, dogmatik fikirler, geleneksel olan bütün yapıların yerine daha farklı, daha idealizm, daha sürrealizm, daha kreatif olan her şey karşımıza çıkacak ve burada aslında öğrenmemiz gereken her şey bizi bir üst boyuta taşıyacak olduğudur. Yani bunu biraz tabii ki denge içerisinde yürütürsek ancak e, mutlu olabiliriz. Eğer dengeleri bozmaya başlarsak Plüto Kova transitinin sert etkilerini de deneyimlemiş oluruz ki yıl içerisinde birkaç defa sert açılar yapacak ve bu da bizim biraz daha kendimizi toparlamamız, kendimizi görmemiz açısından da önemli bir süreç olacak diyebilirim. Bu nedenle tutulmalar bizim Aslında e, kaderimizi belirlerken gerçekleşen yeni ay ve dolunaylar da hayatlarımızda aldığımız kararları şekillendirmek için çok önemli zamanlardır. iki bin yirmi dört yılına Ocak ayında e, Oğlak yeni ayı ve Aslan dolunayı ile başlayacağız. yirmi beş Ocak'ta gerçekleşecek olan Aslan dolunayının e, sert açıları mevcut. Özellikle ülke haritasının üzerinde bazı sert açıları var. Çocuklar, kadınlar ve özellikle e, insan ilişkilerinde ve toprak hareketliliğinde çok önemli problemleri de beraberinde getirebilir. Bazı krizlerle karşılaşabiliriz. İşte dikkat edilmesi gereken bir aralık baktığımızda. Özellikle ocağın on beşinden sonra ve Şubat'ın on beşine kadarki olan bir aylık süreç. E, belki biraz böyle bazı yapıların yıkıldığını, e, bazı insanların hayatlarında çok ciddi sarsıcı olaylar yaşanabileceğini de gösterebilir. Biraz ezberleri bozuyoruz. E, artık eski böyle saltanatlar yavaş yavaş yıkılmaya başlıyor. bin yedi yüz yetmiş yedi yılında Plüton'un Kova burcuna geçişiyle beraber biliyorsunuz Fransa'da, İngiltere, Amerika'da çeşitli devrimler yapılmaya başlanmış. Özellikle bu sınıf ayrımcılığı ya da insanların dogmatik fikirleri, geleneksel fikirleri bir bir yıkılmaya başlanmış. İşte burada Plüto Kova geçişi Ocak ayında bunun ne şekilde yıkılabileceğini bize göstermiş oluyor. Neden Ocak ayı bu kadar önemli, Ocak ve Şubat ayı? Çünkü Plüto Kova burcuna geçer geçmez Aslan burcunda gerçekleşecek olan dolunaya sert bir etkileşim yaratacak. Bu da işte bizim biraz sıkıntı yaşayabilme ihtimalimizi gösteriyor. Burada tabii adalet temaları da çok tetiklenecek. Adaletsizliklerin karşısında durmak isteyen insanların da çok fazla öne çıktığını görebiliriz. Biraz toplumsal kargaşaya da sebep olabilir. Artık ben sen olaylarının biraz daha açığa çıktığı bir zaman dilimi olacak. Çünkü Aslan Kova aksının etkisini iki bin yirmi dörtte daha yoğun hissedeceğiz ve aynı zamanda yine sen ve ben olan bir noktayı ya da biz ve sen olan noktayı gördüğümüzde işte Koç terazi aksının vurgusunu da hissetmiş olacağız. Çünkü burada e, belirli olaylar zinciri yaşanacak. Bu olaylar zincirinin içerisinde de toplumsal olan konular. Rehavete kapılmayın. Tabii ki burada e, her şeyin yenilendiği bir dönemin içerisine girdiğimiz için insan ilişkilerinde çok önemli ayrımcılıklar ve ayrışmalar da yaşanabilir ki iki bin yirmi dörtte damga vuracak olan konulardan bir tanesi de yapay zeka olacak. Evet, bazı meslekleri ele geçirebilir. iki bin yirmi dörtte bunun artık yavaş yavaş e, dünya genelinde öne çıktığını görebiliriz ve bazı mesleklerin yavaş yavaş artık yerini yapay zekaya bıraktığını ve insana gerek kalmadığını gözlemleyebiliriz. Bu nedenle çok önemli bir süreç yaşayacağız. Teknolojik anlamda da çok önemli buluşların Ve yeni başlangıçların yapılabileceği bir süreç olacak. Uzay çağı, yani uzayla ilgili, teknolojiyle ilgili o kadar çok donemiz olacak ki elimizde. Ve burada aslında her şeyin bu e, teknolojik alanda internet ağı üzerinden, dijital ağ üzerinden gerçekleşebileceğini ve olabileceğini gözlemlemiş olacağız. Bilgiye yatırım yapın. Bilime yatırım yapın. Eğer mesleğiniz de bu alanlardaysa lütfen bilgiyi ön plana çıkartın. Çünkü bu evrenin bir sürü avantajı da beraberinde gelecek. Eğer fırsatlarla karşılaşmak istiyorsanız iki bin yirmi dördü olabildiğince keyifli ve esnek bir şekilde geçirmeye çalışın efendim. Hepinize mutlu bir sene diliyorum. Her şey çok güzel olsun ve bundan sonra da her şey kolaylıkla olsun hayatlarınızda.